Az önce kameraları, kayıtları falan incelemek üzere oyuna hiç bulaşmaksızın masanın arkasında dolaşırken Mehmet Çamuroğlu beni yoldan çevirdi ve abi fazla ışın kılıcım var mı diye sordu.
Evet.
<laughs>
Doğru soru. Doğru soru.
E, şaka maka e, Mehmet, yani Spaceman oyuncumuz iki tane objektife bastı.
Ben de
E, yani oradaki trupları koruduğu şeylerle, Dreadnought'la o Terminator'ın yanında da bir trup varmış. Onu görmüyorduk biz. Kırmızı kafalı. O da ikinci objektife doğru gidiyor şu anda. Yani şu anda iki objektife basıyor. Yani üç iki durum ama yani Mehmet galiba oyunculuğunu konuşturuyor şu anda.
E tabi zaten.
e, şuradaki e, Predator bize yakın olan ve masada tek kalan galiba şundan gördüğüm kadarıyla. E, acaba immobilize mi? Niye orada duruyor kendisi? Üstünde bir zar var ama göremiyoruz buradan. Uzun bir süredir orada duruyor. Yani o bir tank şok, mank şok bir şey yapamıyor mu orada yani?
O karşı taraftaki bunun neresine basıyoruz?
Konuş lan abi.
Bu karşı taraftaki bir tane Tervigon var. O ona ateş ediyor ara sıra. Demin iki wound daha verdi. O Tervigon'un üç wound'u kaldı. Belki altıncı turun sonunda ölür. O da belki.
Peki tahminleriniz ne yönde? Sizce bu oyun uzayacak mı altıya yoksa beşin sonunda biter mi?
Ha, spekülasyon, evet. Ben bu konuda bazı duyumlar aldım.
Evet.
Uzayacağını söylüyorlar kaynaklar. Ama kim olduklarını açıklayamam.
An-
Maçın altıya uzayacağını söyleyen güvenilir kaynaklar var.
Var.
Ama uzamaya da bilir, ama uzaya da bilir.
Bildiğiniz bir zar mı var?
Bu konu, bu konuda çok konuşmak istemiyorum. Kaynaklarımı açıklamak istemiyorum ama oyun altıya uzayacak diye duyumlar geldi. Uzarsa şaşırmayalım.
Anlıyorum. Evet. Saha muhabirimiz Özgür Özol'un ee, aldığı bilgilere göre ee, altıncı tura uzayacak oyun. yedi ile ilgili bir bilgi var mı Özgür Bey?
Var. yediye de uzayabilir ama uzamaya da bilir diyorlar.
Kaynaklarınız gerçekten çok iyiler belli ki. Be- çok belirgin, net vermişler gerçekten. Evet Çağlar Bey, buyurun.
Peki e, Özgür Bey, size e, zarlara fısıldayan adam diyebilir miyiz?
Efendim diyebilirsiniz ve zaten dediniz.
Peki bu durumda zarlara fısıldayan adamı size mi demeliyiz, muhbirinize mi?
Bana.
Oh! Işık Bey.
Evet.
Uzun süredir aramızda yoksunuz. Yorumlarınızdan bizi mahrum bıraktınız. Ee, sizce e, maçı kim kazanır?
Sinan.
Maçın kazananı Sinan olur cevabı geldi Özgür Bey'den. Bravo Özgür Bey.
Bence de kazanan hakemimiz.
Sinan Eraydın diyorsun.
Evet.
Gerçekten ee, kritik bir yere gelmişiz.
Şimdi kritik zarlar atılıyor. Space Marine oyuncusu bayağı güç kaybetmiş durumda olsa da şu anda hala iki objektife basmak, bir üçüncüyü deny edip belki victory point'ten bir şey olur mu diye oyuna tutunmaya çalışıyor.
Dreadnought'ın bir kolu.
Dreadnought'un bir kolu koptu. Dreadnought Genestealer'ları kırıp kıramayacağı çok şey değiştirir tabi.
Heyecanla bekliyoruz.
Dağıtıyor.
Henüz geliyor.
Bir atak kaybeder.
Evet, atak.
Atak sayısı azalacak. Scatter dice mı? Ha, bir tane. Hayır. Ha.
Oo. Bu altılar kritik yani şimdi. O ya ay ay çok abarttı ay ay ay.
Şimdi gerçekten gerçekten nasıl zar atıyor bu böcek?
Ay penetre etti be.
Glance etti. Ee, bir şey etti. Bir şey yok. Tiranidler inanılmaz zar atıyorlar. dört artıya iki hit. üç hit yaptı. Bu da güzel attı. bir iki sıfır yenildi Tyranid Genestealer'lar.
Hayır.
Ben
iki iki. Bir, bir weapon destroyed, bir şey değil mi abi?
iki glance. Yani bir sıfır yenildiler ve kaçmadılar. Kaçmadılar, kırılmadılar.
Tutuyorlar şu an objektifi.
Tutuyorlar hala.
Deny ediyorlar.
Hala deny devam ediyor. Dolayısıyla Space Marine'in taktikleri giderek zayıflıyor.
Beşin başına geçiyoruz galiba.
Dreadnought'un Genestealer'ları kırmak için bir şansı daha var ama kırsa bile Space Marine'in işi zaten çok zor.
Ben zaten o Tyrigon şimdi Terminator'ın arkasında bir tane tactical var.
Evet.
Ona bir e, böyle şey nedir o? Kamikaze saldırısı yapabilir. Veya onu ateş ederek çekilmeyi tercih edebilir. Çünkü zaten sayıları az, o bir şey bastı.
Adam bastı yani.
Evet, model sayısı yetmediği için dokuz attığı halde sekiz tane bastı. Hala troop basıyor objektiflerin tamamına basmak için. Şu anda objektifler sayabildiğimiz kadarıyla Tyranid'in elinde üç var.
üçe iki şu an.
Space Marine'in elinde.
Bir var ama bir tanesine basma ihtimali çok fazla. Son...
Bence sıfır var şu anda.
Yok.
Şurada Tyranid var.
Şurada, şurada sanki sağda.
Orada, orada Tyranid dizisi yok mu?
Ha var evet.
Orada bir Tyranid dizisi var. Şu anda iki tanesi de denied durumda. Ee, Marine oyuncusunun tutabildiği iki objektif de denied.
Yani şunu da eğer tam tam göremiyoruz ama Trigon assault edebiliyorsa e, şu o merkezdeki trupa mutlaka yüklenmeli yani Terminatorlar tarafından öldürülmek pahasına.
Evet. Evet.
Ben gidip zarlara bir fısıldayıp geleyim, durumu anlarız daha iyi.
Çünkü onları öldürürse, kaldırırsa ha bir baksana hakikaten ya.
Abi şey, bu arada kaç dakika kalmış onu da bir sorsun.
Bu arada şunlar tactical.
Ona tactical.
Şurada Terminator devam ediyor.
Bir tane tactical var orada sanki değil mi?
Burada bir tactical var mı?
Orada Stormguard döndü.
Peki Sayın Kardışalı, yapışık kutuyu nasıl hareket ettirdiler sizce?
Şimdi Çamuroğlu söz konusu olduğunda böyle şeyler bizler için e, şaşırtıcı değil, evet.
Evet. Şaşırtıcı değil. Şaşırtıcı değil. Ama Ruhi Bey de fena değil galiba. Çünkü galiba bu hamle Ruhi Bey'den geldi.
Olabilir. Maçın heyecanıyla böyle şeyler yaşanabiliyor.
Doğru. Doğru. Evet. Türkiye Savaş Oyunları Topluluğu'nun e, birinci geleneksel Warhammer kırk K e, Türkiye Şampiyonası'nın final maçında e, beşinci turun başı oynanıyor. E, Tiranitler beşinci turun başında e, orta sahadaki e, Marine zonuna yakın olan objektife şu anda güruh halinde basıyorlar gibi görünüyor. E, yani bakalım o ışın kılıcı e, hafif çıkıyor gibi görünen e, ışın kılıcı geçtiğimiz turda U- uç verdi.
Uç, uç veriyor gibi.
E, bakalım e, o kından çıkabilecek mi o ışın kılıcı bu tur geldiğinde?
Şimdi efendim o ışın kılıcı o kından çıkamayacak. Çünkü bizim ortadaki objektife basabilecek durumda bir tactical sandığımız kırmızı kafa Terminator'ın kırmızı omuzluğuymuş.
Ha, orada tactical yok.
Orada bir tactical squad yok.
Evet.
Ha.
Ee, dolayısıyla da e, Space Marine'in şu anda objektif basabilen zaten bir ünitesi var.
Burada sadece tactical'lar var abi.
Ortada bir ikinci bir tactical'ı yok.
Tek adam galiba.
Evet, galiba iki tane.
Bir, üç adam.
İki ünitesi var ama e, ortadaki objektife bir turda koşması çok zor olan bir tactical. Şimdi düdüğe on iki dakika var. Düdük dediğimiz bizim Türkiye Savaş Oyunları Topluluğu turnuvalarında oyun süreleri limitli ve belli bir sürenin sonunda puana bağlı olarak hakem bundan sonra bir turdan fazla oynamayacaksınız diye bir düdük çalar. Düdüğe on iki dakika var. on iki dakika sonra düdük çalacak. Şu anda beşinci tur oynuyorlar galiba. Yani bu oyun altıdan sonraya zaten uzamayacak gibi görünüyor.
Hatta altıda oynanmayabilir mi?
İşte onu bana zarların fısıl, zarların fısıldadığı altı oynanacak yolundaydı.
Anladım. Ama o zar gelirse tabii.
Ama bu tabi tabi. Dolayısıyla ortaya Space Marine'in basabileceği bir troop olmadığı için
Bassa dahi şu anda galiba çıkarabilme potansiyeli
çıkış işte Terminator Assault Squad var. Onlar herhangi birini yok etme kapasitesine sahipler teorik olarak.
iki tane üniteyi orada yok etmeleri lazım.
Evet, çok zor. Çok zor ortaya basması. Yani Space Marine'in buradan döndürmesi için buradaki bütün Space Marine oyuncularının ortak ışın kılıçlarını havuza dönüştürmeleri gerekiyor yani.
Peki acaba e, bize yakın olan soldaki objektifi almayı deneyebilir mi? O ortadaki havuzu...
Deny.
Predator şey mi? Immobilize mi?
Bu görmedim.
Ama o hiç hareket etmiyor herhalde, immobilize.
Evet, immobilize olsa gerek, üzerindeki zar hala duruyor çünkü.
Evet.
Sol taraftaki Gauntlar Terminator'ları
Evet.
biz objektif
Gerçekten e,
Gerçekten öyle. Gauntlar doğru söylüyor. Duyulmadı herhalde.
evet.
Gauntlar ileri gidip lan biz bu Terminator'e girer miyiz dediler. Yok ya, objektif var abi burada deyip geri geldiler.
Evet, doğru hamleyi yine bir kez daha yaptı Tyranite
Bir kez daha.
Gözünü toptan ayırmayarak.
e, oyuncusu. E, Tyranites.
Ya bu arada e, şey
Evet. E, heyecanlı Tyranid e, tanıtımımızda.
Synapse Range düzgün
Bunu kullansak mı diyordu?
Hive Guard da Synapse.
Tyranites.
Hive Guard Synapse değil abi. Hive Guard tam tersine aptala dönebiliyor Synapse'ın dışında. Ben, bende yaşandı yani.
Sinapsı bilmiyorum.
Ona eğer sende yaşandıysa bakıyorsun.
Şimdi efendim Space Marine oyuncumuz rakibin kodeksini dördüncü turun başında okuduğu için böyle hatalar olması gayet doğal yani.
Evet, halbuki biraz dikkat etseydi Synapse'ı görebilirdi bence.
Bence ee, şimdi efendim
Var, var mı problem onu Evet, ben olabilir.
Ha biz bu tabii tabii atıyordur. Biz ayrıca bu açıdan da göremiyor olabiliriz. Synapse range'inde de olabilirler.
tabii
Mehmet Çamuroğlu çok tecrübeli oyuncudur. Öyle bir şeyi karşı taraf yapsa da kaçırmaz zaten.
kaçırmaz.
Kendi ordusu da var.
Zaten o roster'a ve kodekse bakmanın bir anlamı olmalı. Yani
Roster'a ve Codex'e şu anda bizim aklımıza bile gelmeyecek çok incik cincik bir ayrıntı aramak için baktı.
tabii mutlaka mutlaka.
Bunu biliyoruz yani.
Hatta o kadar çok baktı ki bence onun da aklına gelmedi.
Evet. Bu arada e, yeri gelmişken e, çok önemli bir konuyu da e, gündeme getirmek istiyorum.
Geldi.
E, efendim e, bu Games Workshop'un mezuralarının bu kadar kolay bozulma potansiyelini neye bağlıyorsunuz?
Dandik üretim.
Ama yani çok overpriced değil mi dandik bir üretim için?
Ee, G W politikası.
Anladım.
Bir de ben şey yapayım.
İşte politikalar hep halkları ezmek için var. O yüzden biz tavular komünistiz.
İşte işte o
Çünkü bizde mezuralar bedava.
Kral YouTube'da komünist propagandası yapacaksın yani, evet.
Evet. Yani tavular olarak abi. Tavular, tavular komünist, biz değiliz. Ben çok kapitalistim.
Ama ad- adamın attığı her zar altı geliyor.
Geliyor. Evet yani
Her zar altı geliyor.
Yine patladı.
buna artık oluş
Patladı galiba.
Explode. Altı inçe patladı galiba.
buna artık oluşmamız, oluşmamız, alışmamız lazım. Ve gerçekten son kutu da açıldı.
Baktı yani hakikaten.
Son kutu da açıldı. Ve açtık kutuyu, gördük kötüyü.
Gerçekten öyle.
Gerçekten, gerçekten Tiranit kötü, kolla kutu da diyebiliriz. Diyebilir miyiz Sayın Özol?
Dediniz zaten.
Evet. Demek ki evet.
Şu az önce kötü attı bu arada. bir bir iki attı. Ama artık ne yaptı?
bir bir iki mi? Aman ya Rabbim.
Kutu bitiyor galiba.
Galiba <laughs> bu, bu kutun bir sonu mu var?
Her şeyi kırdı ya. Böyle bir şey yok ya.
Ya masada bir tane rek yok.
Evet. Bu noktada her yerde krater, kalbim senin bu gece adlı şarkıyı söyleyebiliriz.
Bir sürü krater var. Gördüğünüz gibi krater bittiği için son kalan Predator'a krater koyamadılar.
Arkadaşlar bu konuda yorumumu yapmak istiyorum.
Yap.
Ee, bence imparatorlukta benzin fiyatları çok yükseldiği için e, ultramarinler artık benzin yerine ne koydularsa araca, hani böyle kaçak maçak bir şeyler koydular. Ondan önüne gelen havaya uçtu. Pençeyi yiyen havaya uçtu.
Ben bu konudaki yorumu yapmak istiyorum. Yok.
Ya. Ya. Çünkü bunlar pille çalışıyor.
İman çalışıyor.
İmparatorluk.
İmanla çalışıyor be.
Imperium'un bütün araçları imanla çalışır.
The Emperor Drives. O artık.
Baba ne yapıyorsun? İmanın yanında taşıyorsun işte pilleri doldurup.
İman pilleri.
Evet.
Ha?
Allah Allah. İmparatoru her yere götüremezsin ki abi. O imanı yüklüyorsun. Tahtın arkasında bir slot var.
O zaten her yerdedir.
Demezsin çünkü her yerde lütfen.
O zaten her yerdedir.
Ha, ne yerdedir ne göktedir. Olsa olsa
O baktığın her yerdedir.
İndiler gökten melekler.
her yerdedir. Evet. Gerçekten.
Gerçekten burada herhalde imperial orduların oyuncularını anlamışsınızdır.
Emperor istemezse yaprak düşmez bir. Sen Emperor mısın? Ben öldürdüm.
Evet. Evet. İmparator devri çocuklarıyız biz. Zamanımız geldi. Evet.
Bir şeyler atıldı.
Gerçekten
Birler arka arkaya çok tartışıyorlar.
altı bir bir gerçekten
Bir şeyler oldu. Terminatörler ölüyor galiba. Bir
ben hala Çamuroğlu'nun ayağına ne zaman kramp girecek diye bekliyorum.
masayı devirecek yani gerçekten.
Hani ha aa tekme falan diye. Aa, Allah'tan Allah'tan kamera kaydımız var da objektiflerin yerini de ee, rezaletin durumunda hepsini canlı olarak dakikası dakikasına sizlerle paylaşabileceğiz. Paylaşabileceğiz diyemedim ama yapacağız bunu.
Sonra açıkta dolaşıp ter, e, Trigon'a girdi.
Abi şuradan şöyle girsem falan zor. Zor. Birbirlerine mezura çektiler. Gerçekten iş tatsızlaşmaya doğru gidiyor. Ee, korkuyorum Sayın Kardışalı.
O düşeş geldi.
Düşeş diyor.
Düşeş geldi.
Masada masada işte sekiz tane Terminator, bir tane Dreadnought, dört tane de
Gerçekten. Efendim bir avuç Terminator
O dört tactical tek ünite mi yoksa?
bir masa dolusu böceğe ilaç olabilecek mi? Gerçekten şu anda gündemdeki soru bu.
halinde değil abi. Bir, iki, üç tane var. Hangisini?
Bakalım neler olacak.
Ve sakalını da okşuyor.
Ha, dört ünitesi var. Bir tane dördün deny'lasa.
Evet.
Şu anda
Gerçekten ışın kılıcı bir türlü çıkmak bilmedi o kından. Evet, Çamuroğlu artık anlamsızca gülüyor. Ya <laughs> falan hani böyle ha ha şey bu iki tane iki tane arkadaşımız varmış orada.
Ama bu kadar bu kadar krater sakalı.
İki Marine Boy varmış.
Evet, orada doğuruyor galiba Space Marine.
Bence koyuyor böyle.
Bence de çaktırma ama bunların hepsi kamera kaydında çıkar. Bizim TÜSOT komitesi gerekirse o birincilik madalyası alsa bile o anı yakalar, müdahale eder arkadaş. Bir.
Altıncı tur gelecek.
Çok güzel diyor. Gerçekten güzel o bir çünkü iyi yani. Çünkü artık altıda bile yetişemeye olabilir yani. Beş inç.
Bir şey çarptı orada ama.
Evet. Türkiye Savaş Oyunları Topluluğu'nun birinci geleneksel Warhammer kırk K Türkiye Şampiyonası'nın final maçında İzmir'den katılan Tyranid ordusuyla İstanbul'dan katılan Ultramarin ordusu karşılaşmaya devam ediyorlar. Beşin sonunu oynuyoruz ve e, Tyranid çok büyük bir avantaja sahip. Eğer e, Marinler çok büyük bir ışın kılıcı çekemezlerse e, gerçekten çok ihtimal dahilinde gözükmüyor kazanabilmeleri.
Beşin sonunda oynuyor.
E, hani altıncı tura uzasa dahi nasıl bir çözümle e,
Zar atacaklar.
Buralara nasıl bir çözüm getirebilecek Marine oyuncusu? Ne düşünüyor şu anda? Gerçekten hepimiz merak ediyoruz.
Şimdi bu turnuva bu arada bildiğiniz gibi e, Fifth Edition Codex'in, yani Fifth Edition'ın e, bittiği turnuva oluyor. Bundan sonra TUSOT olarak altıncı edisyon e, turnuvaları yapacağız. Şimdi ben herkese altıncı Edition kuralları tabii çıktı bir ay önce. Hani ne düşünüyorlar? Ordulara güçlendi mi, zayıfladı mı? altıdan ne bekliyorlar sormak istiyorum. Halil Paşa.
Ee, teşekkür ederim. Altının arzulanan, özlenen taze kanı getireceğine inanıyoruz. Altıncı sürüm iyi olacak. Kurallar e, alışılagelmiş e, ordu kurulumlarını değiştiriyor. Özellikle e, ittifak kurmak kuralları sayesinde çok değişik kombinasyonlar yapılabiliyor ve e, zayıf addedilen e, birçok kodeks e, destek kuvveti alarak yine çok e, diğer kodekslerle rahatlıkla rekabet edebilecek düzleme gelebiliyor gördüğüm kadarıyla. O yüzden biz TÜSOT olarak ben de şahsen çok heyecanla e, bekliyorum altılı günleri. E, umarım hepimiz için çok eğlenceli, e, bir yandan da rekabetin bol olacağı, güzel olacağı bir bir ortam olacak.
Bir Hive Guard kalktı.
E, sizin nedir efendim altıncı edisyonla ilgili fikirleriniz?
Ee, ben şahsen çok e, verimli bir edisyon olacağına inanıyorum altıncı edisyonun. Gerçekten e, Halil'in de dediği gibi e, zayıf olduğu söylenen kodekslerin işte kuracakları alliance'larla e, daha güçlenebileceğine inanıyorum. E, aynı zamanda e, çok ordu çeşitliliği yaratılabileceğine inanıyorum. Yani, yani çok hızlı ordular, çok dayakçı ordular, hem dayakçı hem çok iyi şut eden ordular yaratabiliyor bu Alliance mantığı içerisinde. Onun da çok şey olduğuna inanıyorum. Tek sıkıntısı edisyonun e, tecrübeli oyuncuyu, oyunu bilen oyuncuyu favor eden bir sistem olması. E, yeni başlayanlar için e, oyunun biraz daha zor öğrenilir bir oyun haline gelmiş olması. Onun dışında e, oynayanlar için dediğim gibi bence keyifli bir hal aldı.
Ben bu konuda bir araya gireyim. Bitme zarı geliyor bu arada.
Kutuya!
Kutuya.
Kutu!
Kutu!
Sen şöyle düşün, draft'ın direkt karşı karşıya.
Evet, devam ediyor oyun bu arada.
Ama kutuya at. Abi o kutuya atılacak tek zar bu.
Neyse artık kutuya atmadılar ama oyun devam ediyor sonuçta. Ben çok hızlı düşüncelerimi bir geçeyim. altıncı edisyonda şöyle bir e, meselemiz var ayrıca. Oyun yavaşlamakla kalmadı.
Zarı kutuya atılmaz mı ya?
Devam zarını masaya atsın.
Ee, kadrajdan geçtim.
Evet.
Bu arada. Ne değil mi?
Bravo. Nasıl beşer?
altıncı edisyonun turnuva düzenleyenler için
Şöyle. Yanlışlıkla girmedim. Öyle geçtim.
Kayıt sende mi?
Evet ben de. altıncı edisyon turnuva düzenleyenler için ekstradan bir sorunlu olma meselesi var.
elli kere gir geç.
Oyun hem yavaşlamakla kalmadı hem de e, turnuva düzenleyenler için ekstradan özellikle yer şekilleri olarak belli başlı zorluklar getirdi. Senaryolar ve yer şekilleri konusunda.
Ha sen
Oyun çok daha e, şov oranı yüksek, tatlı, eğlenceli hale geldi ama biraz turnuva düzenleyicileri ve hakemleri konusunda sorun olacak.
dört kere altı at.
Bu arada evet, hani artık güçsüz, benim kodeksim güçsüz, ben turnuvaya katılmayacağım demeye gerek yok. Bir şekilde ittifakla bu işi halledebiliyorsunuz. Daha önce de dendi.
Tyranid'in ally alam- alamaması konusunda ne diyorsunuz? Hani zayıf olan bir ırktı.
Normal. Normal. Fluff'a hiç uymuyor zaten Tyranid'in alması. Ya bazı Alliance'lar da Fluff'a uymuyor ama bazı Alliance'lar da şu anda yeni edisyonda teknik olarak Fluff'a uymuyor gibi görünüyorlar.
Şimdi Fluff'a uymuyor derken
Ee, ama hani uydurabildikleri kadar uydurmuşlar en nihayetinde. Ee, yani en azından ben kendi ordum için söyleyebilirim. Hani Eldar'larla da e, Space Marine'lerle de Tau'nun ally olma, olması e, çok makul geliyor bana yani. E, ama hani diğer ordular bazında söyleyemem. O yüzden eğer Fluff bazında bakarsan Tyranid'in abi hani yemeğe odaklı bir toplumun başka arkadaşları yemek yerine onlarla alliance kurması garip olurdu yani.
Ki Grey Knight'la Grey Knight'la Dark Eldar ve Necron'un da e, yani üçüncü seviyeden bile olsa ally olabilmesini ben ama e, kabul etmiyorum, edemiyorum.
burada üçüncü
Bir dahaki Edition'ın Alliance'larından geriye dönecek olursak altıncı turun başını oynuyor Tyranid ordusu. Artık hakem, hakem az önce düdüğü çaldı ve altıncı turdan sonra oyunun uzamayacağını ilan etti. Tabi zar muhabirlerimiz onu söyleyemedi ama altıya uzatacağını söylemişlerdi. Muhabirlerimiz haklı çıktı ama hakem düdük çaldı. yediye uzamayacağını biliyoruz şu anda. Yani Tyranidler bir kere oynayacak, Marine'ler bir kere oynayacak, bitecek. Marine'lerin Marine'lerin bu işin içinden çıkma şansları var mı yok mu konusunu son bir kez konuşalım İsterim bütün yorumcularla. Şu anda Tyranidlerin üç tane tartışmasız şeyi var.
Bir tanesine basıyor ama. O merkezdeki objektife Terminator yürüyor.
Ha, merkeze bakıyor. İki tane tartışmasız ee, ve Marine'in basma imkanı da var mı emin olamıyorum. Dreadnought onları yok edip, consolidate edip, move edip, run ederek filan basmaya çalışabilir. Bize yakın olan objektife ki zor.
Arada şey var.
Öbür objektife zaten basamaz. Yani Tyranid'in, kameraya vurmayın arkadaşlar. Tyranid'in bir objektifi elden var. Cepte. İkincisi de alamayacağı kadar uzak mı diyorsun?
Ha, ikincisi de bence çok zor. Yani oradan o Dreadnought'a çıkıp bir şey yapması çok zor gözüküyor.
Dreadnought çıkıp koştursa etse de oralara gidemez diyorsun.
Yani çok çok zor.
O zaman demek ki e, Space Marine'in ne olursa olsun en azından Terminator'lar Tyranid'in ortadaki şeyine basıyorlar.
Yetişemez yani.
Evet. Ama orada şöyle bir şey var. Tervigon ve altta bir ünitesi var. Onlarla Terminator çarpıp onları çekebilir.
İşte şu anda onu yapacak. Ha, ileri yürüyorlar.
Onlar şeye gidiyor.
Hayır, tactical'lara girecekler onlar.
Ha, gidip tactical'ı kitlemeye gidiyor. En azından deny'e gidiyor.
Hormagaunt'lara bıraktı. Aşağıda Gaunt'lar objektif tutma işini Hormagaunt'lara bıraktılar.
Evet.
Şimdi kalan tactical'ları temizlemeye koşuyorlar.
Evet. Galiba Tyranid şu anda oyunu beş sıfır <laughs> kazanmanın peşinde. Gerçi Terminator Assault Squad'ı şey yapamaz ama
O Dreadnought orada bir onları kucak
Dreadnought orada o objektifi alması zor Tyranid'in ama e, o objektif dışında Space Marine'in bir iddiası bile yok. Space Marine onu tutacak olsa bile bir ha bir tane tutuyor.
ikiye böldü galiba gücüne basmak.
Birden fazla objektif tutamıyor ve
Niye ikiye böldü demin? O tarafa doğru koşturan marinler de var.
onlar Terminator. Onlar objektif tutamıyor. Yani şu anda Space Marine'in zaten birden fazla objektif tutacak durumu yok. E, eğer Tyranid'in ikinci objektifini de basamıyorsa zaten oyun en kötü ihtimalle Tyranid açısından iki bir bitiyor zaten.
Bu ter, Tervigonlardan hangisi troop bilen var mı?
Ha, hangileri doğdu, hangileri ilk baştan vardı mı demek istiyorsun?
Biri H Q'nun troop'u.
Bir tanesi troop bir de.
Ha, Tervigon, ha bilmiyoruz. Hangisi troop bilmiyoruz.
Evet.
Herhalde şey feleğin çemberine yakın gezen, çünkü oradaki objektif çevresinde o gezinip duruyor.
Evet, o olması lazım. Ben de oynarken de açık rengi yapmıştı
Kendisi en kötü ihtimalle
Ötekisinin olması daha mantıklı.
çünkü.
O zaten doğurdu çünkü.
Yani ben de oynarken de açık rengi ama troop yapmıştı.
bilmiyoruz hangisinin troop olduğunu.
Bir soralım.
Sorma bir şey, sorma. Bir şey sorma. Ama zaten o Tervigon orada olmasa da orada küçük gauntlardan ayrıca troop var adamın. Değil mi?
O Gaunt'ları ileri sürdüğüne göre herhalde yukarıdaki troop.
Gerekirse ortaya basarım diye mi düşünüyor?
Terminator
Neden onları yürüttü acaba? Objektife basıyorken.
Terminator ortada bir şey yaparsa filan diye. Terminator'ın bir tane assault phase'i olacak ki
Aynen. Terminator assault etmemesi lazım. Terminator girip bir şeyi yok eder. Yok ettiğinde de kalır yani. Ondan sonra yok, yani Terminator assault ederse şimdi ona oynama şansı verir.
Gerçi
Yani ya aşağıdan assault edecek, yani Tervigon'un olduğu aşağıdan assault edip çekmeyi düşünecek veyahut e, duracak önünde, Terminator onu assault edip yok edecek oradaki üniteyi.
geri dönüyor, evet.
İki objektife basacak ve kazanacak.
şu anda şu durum itibariyle altının başında Tyranid hiçbir şey yapmayıp duruyorum dese de zaten oyunu kazanıyor gibi görünüyor.
Öyle gözüküyor, evet. Öyle gözüküyor.
Tyranid e, şey Terminator'lara charge edip bir ünitesini kendi eliyle verip consolidate ötekine girdi falan olsa bile kazanıyor zaten.
Yok, o zaman kazanamayabilir.
O zaman bir ihtimal, evet.
Şu anda charge etmek gibi bir şey yaparsa intiharına sürüklenir yani. Eğer ortada
Yani o kadar kesin değil tabii. Çünkü o Dreadnought'un da çıkacağını falan falan bir sürü şey uzun ihtimaller var.
yani Terminatörler bazında söyleyeyim. İki, bir obje, ortadaki objektifi kaybedecek. Terminatörler konsolide edip kendi turunda ilerideki uçtaki objektife dalacaklar.
O durumda bile Dreadnought'un bulunduğu şey objektif contested kalırsa zaten hala Tyranid kazanıyor ama şu anda Terminator'lara bir assault etmesinin hata olduğu konusunda herkes hemfikir herhalde.
Yani yukarıdan yaparsa ya hata.
Bakalım assault.
Kayıt doldu.
Aşağıdan yapabilir.
Zar kaydı oldu.
Bir yukarı çık da bak abi istiyorsan.
Abi bir dakika, Dreadnought'un arkasına mı ateş ediyor?
Şeye baktı. Synapse'a baktı.
Ama sacrifice ediyorsun sen. O sacrifice'ı şey yapamıyorsun.
Evet, şu anda teknik bir aksaklıktan dolayı zarları canlı olarak izleme şansımız yok. Ama Ruhi'nin bir sürü altı attığına ben gönülden inanıyorum.
Zaten o gülümsemeyi gördük suratında.
Evet. Ee, gerçekten evet.
Oo, evet. <laughs> Tactical öldü galiba.
Tactical ölerek günümüzü güzelleştirdi. Ee, Tyranid oyuncumuz İzmir'den katılan Ruhi, Ruhi Küçük. Ee, gerçekten artık kazandığının farkında, zaten beraber contest oldular.
Zarlar geri geldi. Vallahi bravo. Çok te çok tebrik ediyoruz. Çok güzel oynadı.
Gerçekten mükemmele yakın bir oyun.
Zarlar da yardımcı oldu. Bravo.
Ee, ve hakkıyla e, kazandığı bir maç oldu. Ee, İzmir'i temsil eden Ruhi Küçük arkadaşımızı bu noktada kutluyor ve alkışlıyoruz. Ee, yayınımızın sonuna geliyoruz. Ee, keyifli bir maç oldu. Ee, şampiyonu o yüzden e, kutluyoruz. Ee, gelecek turnuvada, gelecek Türkiye Şampiyonası'nda e, yeniden bir arada olmayı umut ediyoruz efendim.
on iki gitmiş araca damage'ı yok Hive Guard olmazsa. Ben hem Hive Guard beni çok outshoot etti. Öldürdü Hive Guard hepimizi yani. O yüzden ileri basamadım. Midfield'e inemedim ben.
Adama peki tarafa vermek doğru muydu yani?
Bence doğruydu. Siz ground avantajından dolayı. Bence yanlış olan hem refuse flank yapmam Genestealer'dan dolayı hem de o ileri basa ileri basamam yanlış değil. Hepimizi patlattılar. <laughs> sekiz aracın yedisi explode etti. Yani wreck yok masada abi.
Rek yok ya.
Yok hakikaten. Yok ya.
sekiz araç var, biri ölmedi.
Hayır, kraterimiz kalmadı. Oraya
yedisi explode etti.
Aynı aynı laf aşağıda da söylendi.
krater koymadık doğrusu.
Masada bir tane rek yok abi dedi bütün yorumcular yani.
Bir ve, ve maç başlarken izleyicilerden gelen yorum neydi?
Ama çok keyifli bir oyundu abi. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi.
Trendler geldikçe ölecekler, geldikçe ölecekler.
Fazla fazla bas, çabuk bastı öyle dedik. Erken basıyor hata ediyor dedik ama böyle zar atınca abi zaten.
Bence bu arada ya ben çok ekstrem zaten Hive Guard hariç de abi geç bile bastı. Sen Hormagaunt'la niye girmedin Terminator'a?
Özür dilerim.
Hormagaunt'la Terminator'a niye girmedin? Ben o kadar korkuyordum ki.
Aşağıda iki saat onu konuştuk.
Mesela girecek ama senin zaten çekinip geri çekildiğini gördüm. Ulan iyi en azından yani hepimiz öldük ama Terminator'la bir şansımız var.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Hormagaunt çekiniyor dedim yani.
Ben inanamadığım için ben hiç beklemiyordum ya.
Biz hepimiz ölürdük.
Ben yani bu maçı falan kazanma gibi bir şansım olduğuna inanmıyordum. Ben o yüzden ben hani ya dedim artık olamaz falan diye kaldım.
Ha uğramaz ya.
Ben artık cesaretim bitmişti yani.
O zaman Ruhi'ye bir alkış verelim arkadaşlar.
Tebrik ediyoruz.